ömründe hiç yalan söylememiştir. Ebu'l Berekat Zeynüddin el Müneccâ Hazretleri Hanbeli fıkıh alimidir. 631 miladi 1234 Şam'da doğdu. Zamanın büyük alimlerinin derslerine katılarak fıkıh, usulü fıkıh, kelam, tefsir, nahiv sahalarında yetişti ve 30 yıl boyunca Emeviye Camii'nde, Hanbeliye ve Sadriye medreselerinde ders verdi. 695'te miladi 1296 Şam'da vefat etti. Bir dersinde şunları anlattı. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğunu ispat eden delillerden bazıları şunlardır. Ne dünya işleri için ne de ahiret işlerinde hiçbir zaman yalan söylememiştir. Ömründe bir yalan söylemiş olsaydı azılı düşmanları bunu her yere yaymak için yarışırlardı. Peygamberliğinden önce ve sonra çirkin bir şey yaptığı hiç görülmedi. Ümmi olduğu halde, yani kimseden bir şey öğrenmediği halde, pek fasi, yani açık ve tatlı konuşurdu. Bunun için, bana cevama ülkelim. Verildi, buyurdu. Cevama ülkelim, az kelime kullanarak, çok şey anlatmak demektir. Allahü Teala'nın, dinini bildirmek için, meşakkatlere katlandı. Hatta öyle oldu ki hiçbir peygamber benim çektiğim işkenceleri çekmemiştir. buyurdu. Bunların hepsine katlandı. Vazifesinde hiç gevşeklik göstermedi. Düşmanlarına galip gelip insanların hepsi emrine girince güzel ahlakında, merhametinde, tevazuunda hiç değişiklik olmadı. Ömrünün her zamanında herkesin gönlünü alırdı. Kendini kimseden üstün görmezdi ümmetinin hepsine baba gibi çok şefkatliydi. Aşırı merhametinden dolayı, kendine, Fatır. Suresinin, onların yanlış hareketlerinden dolayı üzülme. Mealinde olan 8. ayeti kerimesi ve Kef. Suresinin, onların yanlış işlerine üzülüp kendini helak mı edeceksin? Mealinde olan 6. ayeti kerimesi geldi. Cömertliği hadden aşmış idi. Bunu frenlemesi için, İsrail suresinin malının hepsini verecek kadar eli açık olma. Mealinde olan 29. ayeti kerimesi geldi. Dünyanın geçici ve aldatıcı güzelliklerine hiç bakmazdı. Peygamberliğini bildirmeye başladığı zamanlarda Kureyşin ileri gelenleri yanına gelip sana istediğin kadar mal verelim. İstediğin kızı verelim. İstediğin yere başkan yapalım. Bu işten vazgeç. dediler. Yüzlerine bile bakmadı fakirlere ve kimsesizlere karşı merhametli, mütevazı, mal ve mülk sahiplerine karşı ise ağır başlı ve ciddiydi. 14 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek